Güzel bir maçtı. Rakibiniz biraz gençti. Tecrübenizle bugün geri düşseniz de ipleri elinize alıp kazanmayı başardınız. Neler söyleyeceksin Gökhan maç hakkında?
1-0 geri düştük. Ama gol atacağımızdan emindik yani. Maç onu gösteriyordu zaten. Hani bugün 5 yesek de 6-7 tane gene atardık yani. İyiydik. Arkadaşları da kutluyorum. Barış bu arada maçın en iyisiydi bence benim kanaatimde. Buradan da Ankara'daki ablama armağan ediyorum bu galibiyeti. Teşekkürler.
Evet Onur abi, sen neler söyleyeceksin maç hakkında?
Güzel maçtı. Geçen şanssız bir mağlubiyet aldık. Yenilmemiz gereken bir takıma yenildik. Onun hırsıyla bu maça geldik. Burada da yine aynı hatalarla başladık. Yine geri düştük. Ama sonra toparlanmasını bildik, aldık bu maçı. Önümüzdeki maçlara bakacağız. Barış'a teşekkür ediyorum. Bugün sahanın en iyilerinden biriydi.
Evet Barış, sen neler söyleyeceksin maç hakkında? Gerçekten iyi bir performans sergiledin.
Gol de kaçırdık. Hatalı gol de yedik ama moral bozmadık tabii hiç. Aldık maçı yani, belliydi zaten. İlk dakikadan beri belliydi alacağımız maçı. Fark ortadaydı yani. Çok rahat oynadık, aldık maçı.
Evet sen neler söyleyeceksin Semih? Bugün de iyi bir performans. Çok iş düşmedi sana ikinci yarıda falan ama iyi bir performans sergiledin geldiği pozisyonlarda.
Abi bugün top aslında çok gelmedi doğru dediğiniz gibi ama işte bu yüzden de hani maçtan düşmeler oldu kendi açımdan.
Basın toplantısı.
Yani bugün en kötü performansımı da hani bugün sergilediğimi söyleyebilirim.
Niye? Ya sen özellikle.
Biz yok söylemeyeceğim. Neyse Barış'ı tebrik ediyorum.
Eyvallah.
Bir dakika, kesme kesme.
Samet'e de teşekkürlerimi sunuyorum.
Bugünün yıldızlarından birini daha getirdim, Cemal.
Evet, bugünün yıldızlarından biri daha geliyor.
Cemal geliyor.
Evet Cemal, sen ortaya geç
Kemal geliyor.
Cemali.
Cemal'cim.
Gel Cemal.
Ortaya gel, sen de konuş.
Son olarak ben bir şey söylemek istiyorum. Biz aslında bugün maç olduğundan bile haberimiz yoktu. Ben buradan babama çok teşekkür ediyorum. Buradan bizim adımıza, bizden habersiz maç aldığı için böyle 3 saatte bu kadar arkadaşı topladık. Arkadaşlara tekrar teşekkür ederim. Ayaklarına sağlık.
Ve son olarak Samet arkadaşımıza da teşekkür ediyoruz desteklerinden dolayı. Manevi destek.
Her zaman abi.
Evet Cemal, sen neler söyleyeceksin bu maç hakkında?
Kazandığımız için mutluyum vallahi. 2 saatte ayakkabı, şort mort ayarladık ama güzel bir maç oldu. Arkadaşları da tebrik ediyorum.
Teşekkürler, başarınızın devamını dilerim.
Ne sıfırdan Barış.
İyi akşamlar.